Burada yaptığımız işler öncelikle oto kaporta, boya, mekanik, elektrik, e, ondan sonra klima olarak yetkili servis düzeyinde olarak özel servis hizmeti vermekteyiz. Aynı zamanda dışarıda kaza, o, kaza yerinde, olay yerinde müşterimizin mağdur kalmaması için yol yardımlarımız mevcut. Müşterilerimiz kaza yaptığında anında destek hattımıza ulaşarak, yani şu, şu konumda kaza yaptım demesi yeterli ve valemiz yaklaşık bir on on beş dakika içerisinde İzmir'in herhangi bir ilçesine ulaşmaktadır. O şekilde de gidip oraya hem çekici hizmetinde hem de kaza tutanağında yardımcı olmaktadır. Bu şekilde şu anlık böyle bir hizmet veriyoruz. Ve müşterilerimizin mağduriyetini elimizden geldiği kadar indirmeye çalışıyoruz. Sigorta şirketlerinin müşterilerimizi mağdur bırakmasını kesinlikle kesinlikle rıza ve bırak, rıza olarak bırakmıyoruz. Ne gerekiyorsa elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim size, müşterilerimizin araçlarının pert olması durumunda müşteri aracımızın rayiç fiyatı yüz elli bin lira örnek olarak veriyorum. yüz elli bin lirayken sigorta şirketlerimiz müşterilerimize yüz on bin lira teklif ediyor ya da yüz yirmi bin lira, burada otuz kırk bin lira, büyük araçlarda, milyonluk araçlarda yüz iki yüz bin lira rayiç fiyatlarında bir düşüş gösteriyor. Bu da müşterilerimizin mağdur kalmasını sağlıyor. Biz mağduriyetini minimuma indirmek için müşterimize ilk önce biz danışma hattımızdan bilgi vererek, evet bu şekilde bir şeyle karşılaşacaksınız. Bize bilgi vermeden kesinlikle imzalamayın ya da pert etmeyin aracınızı. Bize bilgi verin, biz size daha iyi yardımcı olacak, daha iyi bir destek vereceğiz diye. Örneğin sigorta şirketleri yüz elli bin lira arabayı yüz otuz bin liradan araç fiyatından kapattı dosyayı, otuz yüz otuz bin lira ödedi. Aradaki farkı müşterimizi mağdur etmemek adına avukat, avukat yoluyla gidip sigorta tahkim kurumundan bu aradaki farkı alıyoruz ve bu şekilde müşterimizin mağduriyetini gidermiş oluyoruz.
Yani beraber çalıştığınız avukatlarınızla beraber özellikle bunu altını çizmek istiyoruz. Kendileri müşterileri mağdur bırakmayıp bir de üzerine mağdur olan müşterilere de yardımcı oluyorlar bu şekilde.
Aynen, aynen, aynen.
Bu konuda hem müşterileriniz adına hem de birçok izleyen kitle adına size teşekkürlerimizi sunmak istiyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ne demek?
Peki neden sizleri tercih edelim?
Görevimiz.
Sizi ayıran özellikler nelerdir?
Bize ayıran özellikle en önemlisi güler yüzümüz ve iş kalitemiz. Ve her zaman işimizin arkasındayız. Bugün yaptık, işimizi, paramızı kazandık düşüncesi kesinlikle değiliz. Örneğin bir aracımızı yaptık. Arabacımızı, arabayı yaptıktan sonra bir ay sonra müşterimizin bizim görmediğimiz ufak tefek hatalardan dolayı karşımıza çıktı. Evet, hemen direkt içeriye alıyoruz. Mağduriyetini gideriyoruz. Yine güler yüzlü bir şekilde bir kahve içer, içtikten sonra yolluyoruz. Aynı zamanda bizi tavsiye etmelerinin nedenlerinden müşterilerimizin portföyümüzün geniş olmasının sağlamından şöyle söyleyeyim. Biz her koşulda müşterimizin arkasındayız. Şimdi paramızı alıp geri çekilmek yani bize yakışan bir durum değil. Bizim babamız bu şekilde öğretmedi. Dediğim gibi çekirdekten geldiğimiz için küçüklükten beri bu işin içerisindeyiz. Hatanın nerede kalacağını ya da nasıl telafi edildiğini çok iyi biliyoruz. Ve abi kardeş olarak altyapıda bizim kesinlikle burada hani işimizin başındayız.
İşleri en son kontrol eden kişi olarak biziz. Abim olsun, ben olsun. O şekilde müşteriye bizim onayımızı geçmeden müşteriye kesinlikle ne araba gösterilir ne de araba teslim edilir.
Anladık.
O şekilde mağduriyeti indirmiş oluyoruz ve aynı zamanda insanlar bizi daha çok tercih ediyor. Bu şekilde memnuniyet sağlayarak.
Anladık. E, müşteri kapasitenizden bahsettik. E, biraz da bunu açalım. E, sadece yurt içinde mi müşteri potansiyeliniz yoksa yurt dışında da yine aynı şekilde sizleri tercih eden bir potansiyel var mı?
Öncelikle İzmir içinde hani elimizden geldiği kadar yani her bölgeye yetişmeye çalışıyoruz. Ondan sonra şehirler arasından gelen müşterilerimiz var. Sonra yurt dışından gelen müşterimiz var. Almanya'dan, Norveç'ten, ondan sonra Avusturya'dan. Bu şekilde bize aracını getirip onarım yaptırmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz de bu, bu neden oluyor öncelikle onu söyleyeyim size. Müşterimizin hani bütün mağduriyetini karşıladığımızdan dolayı ve işimizin arkasından iş kalitemizin, ondan sonra iş, işçiliğimizin kalitesinden kaynaklı oluyor. Parçaları herhangi bir yerden yan sanayi veya başka bir şekilde değil de orijinal malzeme kullandığımızdan dolayı ve işimizin temizliğinden kaynaklı ve bizim güler yüzümüzü, bizim karakterimizi sevdiğinden dolayı kaynaklanıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. İşte o şekilde hani müşterimiz elimizden geldiği kadar dediğim gibi bütün her şeyiyle memnun bırakmaya çalışıyoruz ve
Ne yapıyorlar? Orada değil de herhangi bir kaza durumu bile olsa geliyorlar.
evet, buraya geliyorlar.
Burada sizlere güvendikleri için burada yaptırıyorlar arabayı.
Aynen o şekilde bir geliyorlar, arabaların onarımını yapıyoruz. Arabaların onarımı yaptıktan sonra yolluyoruz. Zaten sigorta şirketinden çoğu yapılıyor. İnsanların cebinden de hani para çıkmıyor ve sigorta şirketlerinden yapıldığı için bütün dosya takibini, aynı zamanda hani para taksit edilmesini hepsini biz sağlıyoruz. İnsanların cebinden yine para almıyoruz.